Bu büyük sırrı benden sakladın. Tek başına acı çektin demek.
Bunca yıl onlardan ayrı kaldım ama bugün bile kardeşim Nityam benden nefret ediyor. Beni özlemediğine eminim. Hatta ölmüş olmamı diliyordur.
Bugün seni nasıl teselli edeceğimi bilmiyorum.
Bugün bile herkesi çok özlüyorum. Ama istesem de onlara geri dönmem mümkün değil. Çünkü kardeşim Nityam'ın içindeki bana karşı olan nefretten kurtulması mümkün değil.
Bak Şivam, o senden nefret ediyor. Çünkü gerçekleri henüz bilmiyor. O sadece senin o gün parayla kaçtığını düşünüyor. Ama o gün gerçekten ne olduğunu sadece sen biliyorsun. Bak, ben seni yıllardır tanıyorum. Sen öyle bir şey yapmazsın. Bu hikayenin başka bir yönü olduğundan eminim. Ama sen herkesten saklıyorsun.
Başka bir yönü yok Rişna. Benim hikayem burada bitiyor.
Bugün bir anne oğlunun mutluluğu ve huzuru için diğer oğlunu bir kenara atmak zorunda kaldı. Oğlum hayatta olduğu halde son törenini yapacağım. Bunun ağırlığıyla bir ömür yaşamak zorundayım. Sırf Nityam mutlu olsun diye. Böylece bir daha burayı terk etmeyecek. Ama ben kalbimdeki umudu öldürmeyeceğim. Oğlum Rakşam'ın hayatta olduğunu biliyorum. Oğlum Rakşam yaşıyor. Er ya da geç bana geri dönecektir. Yalvarırım bana güç ver Tanrım.
Rakşam, neredesin? Annem için ne pahasına olursa olsun seni bulacağım.
Gecenin bu saatinde kapıyı kim alacaklı gibi çalıyor?
Ben geldim, kapıyı açın.
Kim o?
Hey!
Şivam tatlım, ben geldim.
Hain Sonam gelmiş. O kadar aşağılandığı halde peşini bırakmadı. Şimdi ne istiyor bu kadın?
Ona bir bakayım.
Merhaba.
Burada ne işin var senin? Sen neyin peşindesin?
Biz seninle evlendik. Evlendikten sonra kocamın evine gitmezsem nereye gideceğim? Merhaba kayınbirader.
Kayınbirader mi?
Sen dememiş miydin? Şivam'la tıpkı kardeş gibiymişsiniz. Yani benim de kayınbiraderim. Her neyse şimdilik burada kalabilirsin. Bu saatte nereye gideceksin? Aslında bir fikrim var. Buranın 3. katında boş yer var. Hazırlıkları yaparsın. <laughs> Bir an önce git olur mu? Çünkü artık ben burada yaşayacağım.
Sen ne saçmalıyorsun? Koca, evlilik, kayınbirader. Biz evli falan değiliz.
Neden böyle söylüyorsun sevgilim? Biz evlendik, unuttun mu? Şuna bir bak. Evlilik kolyemiz. Alnımdaki sindur. Kalıcı olandan hem de.
Sen aklını mı kaçırdın? Kafanı falan mı vurdun? Doktora görünmen gerek. Gidip bir tedavi ol Sonam.
Aşkım benim doktora ihtiyacım yok. Sadece sana ihtiyacım var canım. İnan bana. Biz seninle evlendik. Seninle mabette evlenmiştik ya. Şivam tatlım, seni kocam olarak kabul ettim. Sen benim aklım, kalbim, ruhumsun ve ayrıca servetimsin.
<laughs> Ne dedin sen? Servetin mi? Duydun mu şunu?
Servet.
Zenginlik. Benim servetim yüzünden kabul ettin. Zenginlik falan yok. Rişna bana şunu söyle.
Evet.
Senin en sevdiğin kadın kahraman kim? Neydi o?
Nora.
Nora. Hadi şöyle yapalım. Sana bir damatlık alalım. Nora'nın resmini getir ve onun resmiyle evlen. Buna ne dersin?
Hadi yapalım.
Ha, dur bakalım, öyle olmaz. Resmi al. Seni evlendirelim hadi. Bugün arkadaşımın düğünü var. Bugün arkadaşımın düğünü var. Bugün arkadaşımın düğünü var. Arkadaşımın düğünü var. Bugün arkadaşımın düğünü. Dur bakalım. Şimdi düğünümüz sona erdi. Baba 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 baba. <laughs> Düğün işte şimdi sona erdi. <laughs>
Sen de alkışlasana.
Şivam tatlım, siz şu anda ne yapıyorsunuz böyle?
Biz bir şey yapmıyoruz canım. Senin bize yaptığını yapıyoruz.
Ama ben doğruyu söylüyorum. Ben buradan Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Saçmalamayı bırak artık ve hemen defol git buradan. Ben seni tahmin edemeyeceğin kadar çok sevmiştim. Ama sen gözümden çok düştün Sonam. Artık gözümde değerin kalmadı bile. Beni anladın mı? Diyeceklerim bu kadar. Beni anlamıyor musun?
Şivam tatlım, sen ne yaptın? Çantalarımı neden attın? Niye böyle yapıyorsun? Yapma böyle.
Bu daha hiçbir şey. Eğer hemen burayı terk etmezsen, sana yemin ederim seni de aynı bu şekilde buradan atarım. Bana yaptıklarını affedebilirdim belki Sonam. Ama sen arkadaşım Rishna'nın hayatıyla oynadın.
Kayınbiraderim. Bütün bu olanlardan sen sorumlusun. Bunu sakın aklından çıkarma. Anladın mı beni? Şivam tatlım. Görüşürüz kocacığım. Kendine iyi bak.
Dostum, sevdiğin kadını benim için hayatından sildin. Bana yaptıkları yüzünden intikam almak istiyorsun. Sen gerçekten harika bir dostsun. Çünkü bana bir arkadaş değil, bir kardeş gibi davranıyorsun. Bir insan arkadaşına kardeş gibi davranıyorsa, o zaman kendi ailesine ve gerçek kardeşine nasıl yanlış yapabilir ki? Onları kandırmıyorsun, buna eminim. Gerçeği saklıyorsun. Bana parayla kaçtığında neler olduğunu anlat. Sakladığın şey ne?
Ben geçmişi daha fazla kurcalamak istemiyorum Rishna.
Bir yara yıllardır acıtıyorsa tedavi edilmemiştir demek. Tedavi etmezsen bir ömür acır. Şiv! Benden ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış, sana gerçeği söyleteceğim. Parayla kaçtığında başına ne geldiğini öğreneceğim. Bu sırrı daha fazla saklamana izin veremem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.